Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda birçoğunuzun bilmediği ama bazılarınızın özel olarak ilgi duyduğu çok sağlam bir S U V olan SsangYong Korando'dan bahsedeceğim. Korando iki modelinde de büyük indirime gitti. Hem fiyatı hem sağlamlığı hem bulunabilirliği hem de ötv muafiyetli olarak alınabildiği için özel bir video yapılmasını hak eden bir araç Korando. Korando'yu bayisinde inceledik. Genel olarak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sonra şahsi fikrimi de söyleyeceğim arkadaşlar. SsangYong Korando C segmenti benzinli S U V bir araç. Şu an bayilerinden bulabileceğiniz iki modeli de iki bin yirmi üç model. Ayrıca hali hazırda satılan iki model olan Limited'de Platinum'da engelli indirimiyle alınabiliyor. Biz Limited versiyonunu bayide inceledik. Aracın yüz altmış üç beygir gücünde turbo motoru iki yüz seksen azami torka sahip. Yani performans açısından gayet yeterli güce sahip bir araç Korando. dört silindiri olan aracın silindir hacmi de bin dört yüz doksan yedi cc. Azami devri beş bin olan Korando'nun maksimum hızı saatte yüz doksan üç kilometre. yüz kilometreye aracın kaç saniyede çıktığı verisi verilmedi bize. Otomatik vitesli araç dört çarpı iki önden çekişli. Korando fabrika verilerine göre şehir içinde sekiz nokta üç, şehir dışında altı nokta dört, ortalamada ise yedi nokta bir litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz elli bir litre Korando'nun. Bu da gayet yeterli bir hacim diyebiliriz. Aracın uzunluğu dört nokta dört metre, boş ağırlığı ise tam iki ton. Korando'da ısı yalıtımlı cam, elektrikli ön yan camlar, elektrikli yan dikiz aynalar, karartılmış arka cam, elektrikli arka yan camlar, elektrikli katlanır yan aynalar, ısıtmalı yan aynalar, led farlar, led fren lambaları, ön sis farları, led gündüz farları, otomatik yanan farlar ve arka sis lambaları bulunuyor. Bunların yanı sıra araçta yol bilgisayarı, arka park sensörü, lastik basınç sensörü ve yağmur sensörü de bulunuyor. Sürüş destek sistemleri bakımından da Korando çok dolu bir araç. Güvenliği ön plana çıkaran efsane özellikleri var Korando'nun. Korando'da bağımsız fren sistemi var. Yol üzerinde yaya veya herhangi bir araç Korando'nun önüne çıktığında araç otomatikman gazı devreden çıkarıyor ve ani frenle çarpışmayı önlüyor. Korando'nun şerit takip sistemi de çok stabil çalışıyor. Araç farklı bir şeride sinyalsiz geçtiği zaman ikaz sistemi hemen sürücüyü uyarıyor. Korando'da uzun far asistanı bulunuyor. Araç ortamdaki ışık seviyelerini analiz ederek kısa veya uzun far yakacağına kendisi karar veriyor. Takip mesafesi ihlal edildiği zaman araç uyarı veriyor. Araçtaki D A sistemi sürücüde yorgunluk tespit ettiği zaman devreye girip sürücüyü uyarıyor. Korando'da yokuş kalkış desteği de bulunuyor. Dik yokuşlarda aracın geriye kaçmaması için yokuş kalkış desteği devreye giriyor. Araçtaki aktif devrilme önleyici virajlarda aracın devrilmemesi için devreye girip aracı koruyor.
Ayrıca yokuş iniş kontrolü aracın güvenli bir şekilde yokuşlardan aşağı inmesini sağlıyor. E S S yani acil durum dörtlü flaşör ani ve sert frenleme esnasında otomatik olarak dörtlü flaşörleri devreye sokarak arkadan gelen araçları uyarıyor. Korando'da dünyanın en iyi otomobillerinde olan A I C'nin altı vitesli otomatik şanzıman bulunuyor. Kısaca sürüş destek sistemlerini tekrardan hatırlatmak gerekirse, Korando'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü, takip mesafesi koruma, elektromekanik park freni bulunuyor. Korando'da ayrıca on nokta yirmi beş boyutunda hayalet kadranda bulunuyor arkadaşlar. Korando'nun içine bindiğimde elit bir araç havasını hemen hissettim. Aracın içi tok ve kaliteli görünüyor. Otomobilin güven veren bir yapısı var. Bayilerine gittiğimiz zaman ilk olarak kasasının yapısını gösteriyorlar. O kadar sert ve ağır bir kasa yapısı var ki kaputu bile kalkan gibi. Araç yapılırken kasası için yüzde yetmiş dört oranında en üstün kaliteli yüksek gergili çelik saç kullanılmış. Kazalarda hiç hasar almıyor denen ve tank gibi araç diye lanse edilen Volvo'nun araçlarından bile daha sert ve güvenilir kasa yapısına sahip Korando. Euro N C A P testlerinin hepsinde beş yıldız alan bir araç. Güvenlik konusunda rakiplerinin çok ötesinde diyebiliriz. Gördüğünüz gibi Korando güvenlik konusunda segment lideri. Yani her şeyden öte güvenlik ön planda tutulmuş. Geniş bagajının da olması engelli bireylerin tekerlekli sandalye gibi eşyalarını koymaları açısından önemli. Çok ağır bir araç olmasına rağmen yakıt tüketimi de fena olmayan bir otomobil. Kendi rakipleri olan Nissan Qashqai, Hyundai Tucson gibi C segmenti araçlardan beş yüz kilo daha fazla ağır bir araç. Hatta Nissan X-Trail, Chery Tiggo sekiz Pro gibi D segmenti S U V'lerden bile ortalama üç yüz elli kilo daha ağır bir araç Korando. Bunun da tek nedeni aracın kasasında kullanılan çelik. Kaza anlarında takla atmanın dışında hiçbir otomobilin kolay kolay zarar verebileceği bir araç değil. SsangYong Korando'nun iki modelinde de indirime giderek ötv muafiyetli satış pastasından payını almak istedi. Limited paketinde yaklaşık yüz bin T L indirim yaptı SsangYong ve aracın fiyatını bir milyon dört yüz doksan dört bin T L'ye indirdi. Bu rakam üzerinden de ötv muafiyetli olarak sekiz yüz otuz bin T L'ye satılıyor araç. Çoğu bayisinde stok sıkıntısı yok. Gidip bizzat kendiniz de aracı inceleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.